Bugün sizlerle beraber kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Çünkü çoğu kişi kapak fotoğrafı yapamıyor. İlk önce arkadaşlar kapak fotoğrafı için kanalımız lazım. Kanalımız vardır değil mi? Sonra bize gerekli olan Pinterest arkadaşlar. Pinterest'te indiriyoruz. Kendinize göre açılışını yapıyorsunuz. Sonra bize şey uygulaması gerekiyor. Y T Studio. YouTube Studio. O uygulama olmadan olmuyor arkadaşlar. Ben denedim, olmuyor. O gerekli. Şimdi arkadaşlar ben bu videoda kapak fotoğrafı yapacağım. O yüzden Pinterest'e giriyorum. İstediğim kapak fotoğrafını seçebilirim. Kendime göre seçeceğim. Arkadaşlar şimdi ben buradakilere aldanmayın. Hiç umurumda değiller. Genellikle kardeşimden yaptıkları oluyor ya da önümüze çıkanlar oluyor. O yüzden bunlar umurumuzda olmayacak şeyler. Video kapak fotoğrafları aratıyorum yani çoğunlukla yapılanlar. Bakalım. Hı. Benimki bu olsun. Bu benim ee, tabletimin ekranında da olan şey. Bakın bunu buraya giriyoruz. Görüntüyü indir diyoruz. Şuradaki kısma görüntüyü indire. Ama arkadaşlar bu bende inik olduğu için bu galerinize iniyor. Fotoğraf yerinize. Galerinize iniyor. Galerimden şimdi galerime ve arkadaşlar geldi. Şimdi ben buraya tıklarsam istersen bunun üzerine bir şeyler yazabiliyorum. Böyle ayarlayayım. Kapak fotoğrafı nasıl yazılır? Beyazla yapayım. Dur. Biraz şeyler koyayım mesela. Neler yapayım? Yazılar yazacağım ya. Metin. Hangi şekilde olsun? Bu şekilde. Yaz. Ve arkadaşlar ben yaptım. Şöyle. Bu büyüklük iyi benim için. Böyle. Şimdi istersem sticker falan ekleyebiliyorum arkadaşlar. Bu tabletin kendi özelliği bu arada. Galeride olan bir özellik. Buna da nasıl girdiğimi sonra göstereceğim size. Şimdi istersen buradan bir şeyler ekleyebiliyorum ama ben ne bakacağım? Bir şey bakayım. Ha, siyah beyazlardan yapayım. Ne yapayım?
Böyle şeyler kalsın işte.
Baba.
İstersek buradan ekleyebiliyoruz. Ben müzik işareti ekleyeceğim mesela. Hı, ekledim. Tamam. İstediğimiz gibi ekleyebiliyoruz arkadaşlar bu arada. İstediğiniz, istediğin, isteğinize kalmış. Söyleyemedim. Yani zor, yani isterseniz yapın, böyle şeyler yapmak zorunda değilsiniz. Ben böyle bir şey yaptım. Şimdi kaydet diyoruz arkadaşlar. Buradaki kaydet yazısına basıyoruz. Ve böyle bir şey oluyor. Buraya da şu kısımlar giriyorum. Girelim. Şu an girdiğim gibi. Geri dön dersen orijinale geri dön diyor. Ama ben böyle yaptığım için böyle kalacak. Şimdi ise nasıl yapıyoruz? Çıkalım buradan. YouTube Studio'ya geliyoruz. Ama arkadaşlar şu gerekli ki evet, kanalımı kutluyor şu an. Bir, bir şey oldum yani. Bir yıldır. Şu videom yüklenmemiş. Olsun, sorun olsun, hiç önemli değil. Aa bakın. Kızımın doğum günü demiştim ya. Çok güzel, çok güzel. Nana'nın partisi falan gelecek, çekiyorum ya. Ha işte onlar. <laughs> Ben yorumlarım gelmiş. Neyse şimdi bu artı butonuna tıklıyoruz galiba hatırlıyorsam. Ha evet, videoyu şimdi bunun nasıl yapıldığını ben size nasıl göstereceğim.